Geldiler o, geldiler, geldiler, geldiler.
İki araba.
Sıkmayın direkt bekleyin. Sıkmayın direkt bekleyin.
Okey. Merdivene baksa. Kanka arada bir şeyin üstüne çıkarsın merdiven. Arabanın. Az bağırın F11 kası.
Bir adım ilerliyorum. Sakin olun. Geliyorlar.
Barış arabayla bok gibi fark ettim.
Niye lan?
Sıkmaya başlayacağım. Hazırlanın. Kanka göster. Sürede çık vur, tamam mı? Ben bunları arkaladım.
Arkasında mısın? Kanka tek gitmeseydin keşke.
Olmaz. Sakın.
Sanki fazla araba varmış gibi.
Belki tek araba geldi.
İndiler mi aşağıda?
Yok. Hala duruyorlar.
Merdivenden arkalanmayayım bak.
Geldi ben de. Tabii bırakırım deli.
<laughs>
Helikopter mi var lan bir daha? Yok yokmuş.
Helikopteri sıkmayın bu arada. Yani hot drop atar.
Hani lan neredeler?
Gelmedim amına koyayım, anlamadım.
Hadi bakayım.
Altında mı kanka senin? Mix şey Adnan.
Bir daha söyle.
Ne?
Kanka ben seni duymuyorum ha.
Nasıl duymuyorsun lan?
Şu an duyuyorum.
Tamam. Bir geldi bizim altımızda. İkiye.
Kalsınız ama.
Oğlum kim sıkıyor bana? Çok kötüyüm lan. Çok kötüyüm.
Burada burada.
Çok kötüyüm, çok kötüyüm. Zırhtayım, çok kötüyüm.
Aşağı düştü bizden.
Anasının amı.
Çok kötüyüm.
Ben de.
Merdiven geliyor senin altın şey Walter. Merdiven girdi Walter.
Oğlum dikkat et bak buradan pushlayacaklar.
Walter merdiven girdi.
Oğlum gördüm girdiğini de. Buradalar buradalar.
Dikkat et.
Gösterme.
Burada.
Geldim.
Zırhtayım.
Kötüyüm.
Bende de var.
Koru beni 2 dakika, koru beni, koru beni, zırhtayım, zırhtayım.
Koruyorum.
Ben de arka.
Geldi.
İyi misiniz bayım? Bence de.
Hastaneye götürüyorsun. Hastaneye götürüyorsun.
Tamam.
O nasıl ki?
Taşı.